Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha beraberiz ee, ve sizinle sevgi dolu e, ve güzel bir birliktelikle bir beraberiz burada. Ee, sevgi dolu zamanlar geçirmek üzere buradayız. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, e, canlılık ve güzellik olsun. E, şimdi de Terazi burcuyla beraberiz. Bakalım sevgili terazileri neler bekliyor. Evet terazi burçları, özgür ve bağımsız, adaleti savunan, adaletten bahseden e, ve e, çok tatlı, sevimli e, ve insanları düşünceleriyle, konuşmalarıyla kendine hayran bırakan teraziler. Bakalım neler var görelim. Tatlı dillisiniz çünkü. Evet, terazi burcumuza başlıyoruz. Enerjimizi, pozitif enerjimizi kartlarımıza akıtıyoruz. Bir dakika bir e, konsantre oluyoruz. Ve hepinizin e, buraya odaklanmasını istiyorum açıkçası. Ve görüyorum burada. Evet terazi burçları, sizde bir ilerleme, değnek ası var burada. Ee, bir bolluğa, berekete ilerleme, hayallerine doğru ilerleme var burada. Değnek ası e, ateş grubunun e, simgesidir. E, tutkuyu anlatır, e, sevgiyi anlatır, bağımlılığı anlatır ama bir bolluğu, bereketi anlatır. Ve burada hayatınızdan çıkan bir insanın hayatınıza bomba gibi e, gelmesi var açıkçası. Ya da siz bir insanın hayatına bomba gibi gireceksiniz. Yani böyle bir ilerlemeye karar verme var aslında. E, belki de zamanında sevginizi gösteremediniz, zamanında ilgi vermediniz ama artık bir tamamlanma enerjisi gelmiş. Bu insanla tamamlanacağınıza inanıyorsunuz. Kılıç şövalyesi var çünkü. Bu da sizi temsil ediyor ve sizin bir insanın hayatına gireceğiniz gözüküyor. Ve mutlu, neşeli, e, sevgi dolu günlerin geleceğini görüyorum burada. Joker kartı var. Çok kararlı olacaksınız e, ve tamamlanma enerjisiyle gidiyorsunuz ve çok ciddi adımlar atacaksınız. Bunu görüyorum burada ve geleceği düşünüyorsunuz. Geleceğe doğru bir ilerleme var sevdiğinize karşı ve sevdiğinizin de size gelmesi var bu arada. Öyle söyleyelim. Ee, ve e, değnek altılısı var burada. Değneklerden gidiyoruz. Ateş grubu bir insan ya da tutku dolu bir insanın sizin hayatınıza geri dönmesi var ve sizin bu insanı geri almanız var. Sıkıntılarınız bitiyor, aydınlık günler geliyor, bir bolluk, bereket, bir kazanımda yükselme ve e, geleceğinizin aydınlık olması gerek geliyor burada bu güneş kartı ve aynı zamanda barış, küslüğün bitmesi, barışma, Küs olduğunuz insanlarla da barışabilirsiniz ve bu insanlardan size bir adım gelebilir. Tabii siz isterseniz kalbiniz açılır, affedebilirsiniz. Bakın tılsım ası var. Maddi fırsat, maddi bolluk ve büyük bir maddi fırsat var önünüzde. Tılsım prensi geldi. Bir e, hem cinsinizle bir ortaklık yapabilirsiniz ya da çocuklarınızla ilgili konular olabilir burada. Bir ilerleme, e, bir güzellik yaşayabilirsiniz burada. Böyle gözüküyor. E, adım atma e, ve e, daha cazibeli olma, daha anlamlı bir şey arayışı olabilir. Ama maddi durumunda fırsatını değerlendireceksiniz. Ve bu arada terazi burçları ufak tefek kazalara dikkat ediyoruz. Mesela çaydanlık devrilmesi, bir bardak kırılması, bir elinizi kapıya sıkıştırma gibi ufak tefek kazalardan e, ya da bir taşa basıp ya da bir yerde kayıp düşmek, böyle ufak tefecik kazalara dikkat ediyoruz. E, ve içsel gücümüz uyanıyor. Kazalara açık bir durumdasınız ama içsel gücünüz uyanıyor ve çok güçlü olacaksınız ve güçlü adımlar atacaksınız. Artık saklı duygu, sakladığınız, gizlediğiniz ne yüzünüz varsa açığa çıkıyor. Saklanan duygular, gizlenen gerçekler, her şey ortaya çıkacak ve saklı olan şeylerin ortaya çıkmasıyla siz içsel bir dönüşüm geçireceksiniz. Ben birine haksızlık mı yaptım? Bunu nasıl yapabildim? Ve bu insanların benim hayatıma müdahale etmelerine nasıl izin verdim diyeceksiniz. Çünkü bakın bir bolluk bereket varmış hayatınızda ama e, gizli duygular, gizli planlar yüzünden hayatınız ertelenmiş e, ve ortaya çıkan gerçekler, saklı duygular. Bakın değnek kralı var burada. Ateş grubu bir insan var. E, diyebilirim ki tutku dolu bir insanın varlığı var hayatınıza gelecek ve pişmanlıkla size gelecek terazi burçları bu insan ve sizden özür dileyecek. Belki de e, hayatınıza ateş grubu tutku dolu bir insanı alacaksınız ve bakın ayaklarınız bu sefer yere sağlam basacak. Yani tutkularınızı, sevginizi karşıdaki insana daha rahat göstereceksiniz. E, kendinizi kapatıp kaçtıysanız artık kaçmayacaksınız. Duygularınızı karşı taraftaki insana açacaksınız ve o insan da size tutkularını gösterecek. O insanın da sevgisini hissedeceksiniz, dolup taşacaksınız. Bakın aziz kartı var burada. Aziz kartı var. Değer görme, değer verme ve kendinizi yüksekte bulma var. Mertebe yüksekliği, saygınlık, itibar kazanma var burada açıkçası ve e, saygılı davranma var. Gereken yerlere gereken değeri gösterip çok sayıda da değer alacaksınız.
Artık hakikatler ortaya çıkacak ve değeriniz bilinecek. Bakın burada Azize kartı geldi. Ee, burada e, Aziz ve Azize kartı hem bayanlarımız hem erkeklerimiz terazi burçlarında dengeyi oturtuyorlar e, ve kıymetli olacaksınız. Bakın değnek şövalyesi, hayatınıza tutku dolu bir insanın gelmesi var burada. Ee, özellikle e, terazi kadını, tutku dolu bir insan sizin hayatınıza geri geliyor. Aynı zamanda siz de terazi burçları tutku dolu bir şekilde sevdiklerinize gidiyorsunuz. Tutkunuzu, sevginizi göstereceksiniz. Bugüne kadar e, sakladığınız sevgiyi ortaya çıkaracaksınız ve savaşmak var. İstediğinizi elde etmek için değneklerin yedilisi var. Savaşacaksınız ve güzel bir teklifle o insanı büyüleyeceksiniz ve siz de büyüleneceksiniz. Bakın burada e, bir insan sizden gitmiş, e, kendisini size anlatamadığı için arkasını dönüp giden bir insan var burada. Siz e, seslenmeye çalışıyorsunuz ama durduramıyorsunuz. Çünkü durdurmak istememişsiniz. Tılsım beşlisi var burada. Maddi konular yüzünden bir insanın hayatından gitmesine izin vermişsiniz. Kariyer sahibi olmak, maddiyata yönelmek sizi sevdiğiniz kişiyi görmezden gelmenizi sağlamış ve kılıç prensi var, geri dönüyorsunuz bu insana. Ve bu insanı geri almak isteyeceksiniz ve artık maddiyatı dengelemişsiniz, hayallerime sahibim, seni de geri istiyorum diyorsunuz ve karşınıza gelen kişi tılsım kraliçesi, toprak grubu bir insan olabilir. Başak olur, boğa olur, oğlak burcu olur. Toprak grubu ve sizin için üzülen bir insan var ve siz bu insanı üzdüğünü biliyorsunuz ama bu insana geri döneceksiniz. Ve suçluluk duygunuz var terazi burçları. Çok büyük bir suçluluk duygusu ama kupa kralı var. E, kupanızla geleceksiniz bu insana. Kupanızla geleceksiniz. Aşıklar kartı da geldi. Ruh eşini bulma, kadersel bağlantı var açıkçası. E, bunu söyleyeyim. E, kadersel bağlantı var. Ruhsal bağlantı. Bir barış gelecek aranızda. Konuşacaksınız. Gerçekler ortaya çıkacak. Söylemediğiniz duygular, sakladığınız duygular, her şeyi açık edeceksiniz ve artık kendiniz olacaksınız. Buna inanıyorum ve hak ettiğiniz değeri, sevgiyi göreceksiniz. Zaten bu insan size çok emek vermiş, çok değer vermiş ama istediği sevgiyi sizden görememiş olabilir ve e, terazi kadını siz de çok emek vermiş ve istediğiniz sevgiyi görememiş olabilirsiniz. Aynı şekilde siz de istediğinizi alıyorsunuz. Ve ikişer tane melek kartı çektim. Hayır olsun inşallah dedim. Şuraya da dileklerinizi alayım ben. Evet, en güzeli dilek yaptığımız zamanlar ki.
Ee, Başakların yüzüktü. Terazilerimizin de çarık var burada. Onu alalım bir kere. Ee, yani gitme, seyahat etme, romantik yolculuk. Ben böyle gördüm. Baş başa getireceğiniz, geçireceğiniz tatiller bile size çok iyi gelecek. Ee, hani bunu söyleyeyim ilk önce dediğim gibi. Ee, ve seviliyorsunuz yani, bunu unutmayın. Siz zaten sempatiksiniz, sevgi dolusunuz ama sizin aşık olmanız kolay oluyor. Aşık oldunuz mu da vazgeçemiyorsunuz, ihanet yok. Sonuna kadar sadık kalabiliyorsunuz ama e, materyalde de geçici ilişkilere de açıksınız. Bunu da söyleyelim. Aşkı bulana kadar. Hayatınıza yeni biri giriyor. Bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor. Artan psişik kabiliyetler diyor. Evet bakın, aşkı olmayanların hayatına biri giriyor ve sevgilisi olanlar, aşama yeni bir aşamaya taşınacak ilişkiniz. Yeni bir boyuta geçecek, yükselecek. Belki nişanlanma, belki birlikte yaşama, bir araya gelme var, bir teklif var ilişkinizde. Daha samimileşen, daha güzelleşen bir ilişki var burada. Ve su kraliçesi geldi açıkçası. Su uşağı gelmişti. Duygusal e, ve e, duygu dolu bir aşkın e, varlığını işaret ediyor bu kartlar. Ve size gelen kupasıyla gelecek terazi hanımları ve terazi beyleri, siz de çok büyük hediyeler, çok büyük sevgi alacaksınız karşıdaki insandan ve siz de kupanızla, sevginizle gideceksiniz o insana ve o insanı fethedeceksiniz. Su kraliçesi, merhametli, empatik, sabırlı, sevecen bir su kraliçesi gözüküyor. Su grubu bir insan ee, ve e, hayatınıza duygu dolu, maddesel, maneviyat olarak her şeyi katacak bir insan. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster diyor. İlişkiniz bir yüksek boyuta geçecek. Belki evlenme teklifleri, belki de evlenme teklif edeceksiniz beyler. Ama güzel bir ilişki, güzel bir aşk sizinle olacak diyorum. Ee, böyle gözüktü kartlardan. Bakalım güncel enerjinizde ne var? Çiçeklenen bolluk, bereket var. Hem aşkta hem maddiyatta ve bir kararsızlık var. O yoldan mı gitsem, bu yoldan mı gitsem, şu zamanda mı gitsem, bu zamanda mı gitsem? Hala bir kararsızlığınız var ama bunu aşacaksınız. Bakın sekizli vadede rakamı görüyor musunuz? Burada da beş, üçlü vadede gözüküyor. Yani e, Temmuz'un üçünden itibaren bir e, bolluk bereket gelebilir. Burada da sekizli bir vakitte de kararsızlıktan kurtulup mesela Temmuz'un sekizi olur, on sekizi olur, yirmi sekizi olur. Bu zamanlarda bu kararsızlıkları aşacaksınız. Şununla mı gitsem, bununla mı gitsem, affeder mi, affetmez mi diye düşünenleriniz varsa ki Affedileceksiniz de, affedeceksiniz de. Çünkü çok büyük bir sevgiyle geliyor partnerler. Bakın burada arınma kartı var. Vücudunu ve bedenini temizleyecek bir arındırmanın zamanı geldi. İçsel benliğini bulmak için içine dönüp kendini arındırman gerekiyor ve yeniliğe yer açman gerekiyor. Vücudunun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır diyor. Yani duygularını söylemekten kaçınma. Ama sanatsal yolla, ama dansla, ama sevgiyle, ama şarkıyla, ama bir sözle, güzel hareketlerle sevdiğini, sevgini göster diyor. Ve kendi duygularını onurlandır. Duygularını saklama. Sevgiyi hak eden insanlarsınız açıkçası. Ee, ve bolluk, bereket dolu günleri de hak ediyorsunuz. Strength var, güç, kuvvet, dayanıklılık, metanet, dirayet var burada. Çok dirayetli ve güçlü hareket edeceksiniz. Dinlenme, nefes alma, rahat etme, maneviyat, huzur, rest var burada açıkçası. Ve Malkut, Grand Kingdom, krallığın toprakları, güç, kuvvet, dayanıklılık. Gücünüzü, kuvvetinizi göstereceksiniz ve e, gerçekten e, büyük meblağlar kazanabilirsiniz. Topraklarınız, e, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Maddi durumunuz büyük olacak ve bu durumdan sevdiğinize de pay vereceksiniz. Benim güç, ben güçlüyüm, benim gücüm ikimize de yeter diyebilirsiniz. Burada solal kararı, sol yanım benim diyeceğiniz, ruh eşlilik bağlantısı bulabileceğiniz, ruh eşinizi bulacağınız günler geliyor. Sevgiyle sarılacaksınız. Kalp ve güzellik, güzel kalpli olmak var burada. Evet, güzel kalpli insanlarsınız zaten. İçinizde nefret yok ama yalana dolana inanıp e, adaletsizlik yapabiliyorsunuz. Bir an gözünüz bağlanmış olabiliyor. Ama güzel kalplilik ve güzel davranışlar göreceksiniz ve siz de güzel kalplilik göstereceksiniz. Burada da boş, boşlukta hissetme, boşlukta olma var. Kendinizi e, sevgisiz boşlukta hissediyorsunuz ama bu boşluktan kurtuluyorsunuz. Güzel kalpliliğinizle, sevgiyle insanları büyülüyorsunuz. Bakalım neler var. Karşılıksız aşk, hayal kırıklığı var. Şu an içinde bulunduğunuz durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerlerde bekliyor. Hayatındaki kişiyi sıkça imgele, hayalindeki kişiyi. Hayatında olmasını istediğin hayalindeki kişiyi sıkça imgele. Enerji olarak onu çağır. Nasıl olmasını istiyorsan bunları tek tek kodla, içinden geçir ve gece uykuya dalmadan en son saniyelerde onu düşün. Onu tanımasan da ruhen bağlantıda olduğunuza inan. Onu bekle, ona hazırlan, sevinçli, inançlı, istekli ol. Onunlaymış gibi yaşa ve olmuş bil diyor. Bugüne kadar platonik aşkınız varsa, açılamıyorsa size, E, bugünden sonra aşkınız gerçek olacak, kalbiniz dolacak. Ruh eşlilik gözüküyor çünkü bu insanla. Ve bakın burada da sevgilinizden ayrıldıysanız, uzak kaldıysanız çaba gösterip ilişkinizi kurtarın diyor. Ve bunu yapacaksınız. İlişkiniz kopma noktasına bile gelse siz elinizden geleni yapın. Güneş yeniden doğacak. Yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini de affet. Onu dinle, kalbine uy, anı yakala. Gerekiyorsa değişimi al, çaba ile onu tekrar sevgiye çağır ve ilişkini kurtar diyor. Çünkü savaşmak da var. Savaşacaksınız sevdiğiniz için ve güzel şeyler. Bakalım dileğiniz neymiş? Freedom, serbest olma, hürriyet, özgürce davranmak istiyorsunuz. Serbestlik ve özgürce davranma geliyor size. İstediğinizi yapacaksınız. Hayal et, gerçeğin meleği ve gerçeğin ortaya çıkmasını istiyorsanız gerçekler ortaya çıkıyor. Neyin ne olduğunu anlayacaksınız ve serbest ve özgür olarak hareket edeceksiniz. Ee, gerçekler ortaya çıktığı zaman biraz üzülebilirsiniz. Böyle gözüküyor. Burada bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar var. E, açıkçası bir bolluk bereket geliyor. Böyle söyleyeyim size ve her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.